Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni nesil soru çözümlerimiz başladı. Üslü ifadeler yeni nesil soru çözüm çözüm bir, birinci kısımla başlıyor arkadaşlar. İki kısım halinde çekeceğiz. Burası çok önemli. Her hemen bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi burada Milli Eğitim'in örnek sorularını görüyorum ee, ve çıkmış soruları çözeceğiz. Burada çözmüş olsanız dahi bu soruları e, benim nasıl çözdüğüme bakarak kendi soru kendi soru çözüm e, stilinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu sorulara nasıl baktığımıza hemen bakalım. Şimdi telefon, telefon ve bilgisayarda çözünürlük o cihazın ekranlardaki piksel sayısını belirtmek için kullanılır. Geçtim. Şöyle bir örnek vermiş. Örneğin bir bilgisayarın çözünürlüğü yukarıdaki gibi ayarlandığında ekranında oluşan piksel sayısı bu iki sayının çarpımı kadar oluyor. Tamam, bilgi basit bir bilgi. Ahmet diyor bilgisayarının çözünürlüğünü yukarıdaki gibi ayarladığında ekranında oluşan piksel sayısı aşağıdan hangisi gibi olur? E ne yapmam lazımmış o zaman arkadaşlar? bin dört yüz kırk ile e, bin elliyi çarpmam gerekiyor. Hemen alt alta yazıyorum. bin elli ile bin dört yüz kırkı çarp bin dört yüzü çarpacağım. Burada üç tane sıfırı sonra çarpacağım arkadaşlar. Bakın şurada üç sıfırı sonra çarparak hızlı bir yol e, yapabiliriz. E, dört kere beş yirmi, elde var iki. dört kere sıfır sıfır ikiyi koydum. dört kere bir dört. bir ile çarpacağım. beş sıfır bir yerleştirdim. Bu üç sıfırı da şimdi koyuyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir şey. Bu kadar e, piksel sayısına ulaştı. Şıklarımız nasıl bakın arkadaşlar. Hepsi bilimsel gösterim şeklinde yazılmış. Ben de bunu bir virgül kırk yedi şeklinde yazacağım şimdi. bir virgül kırk yedi çarpı on üzeri. Bakın kaç basamak küçülüyor burası? üç, dört, beş, altı basamak küçüldüğü için burayı da altı basamak büyüttüm. İşte buradan e, cevabımıza ulaştık arkadaşlar. Bu kadar kolay bir soruydu. Evet, bir sonraki sorumuza geçtik arkadaşlar. Bir öğretmen öğrencilerine üslü ifadeleri anlatmak için bir oyun tasarlıyor. Tasarlanan bu oyunda mavi tuşa basıldığında her iki tabletten de birer sayının ışığı yanıyor. Tamam, bu kısım anlaşıldı. Bu oyundaki tabletler ve tabletteki sayılar aşağıda verilmiştir. Geçtim, şöyle bir kural var diyor. Bu kuralı sonra okuyacağım. Şuraya bir bakacağım önce. Mavi tuşa iki kez basılıyor. İlk basıldığında aynı sayılar, İkinci basıldığında farklı sayıların ışığı yandığına göre hesaplanan değerlerin çarpımını soruyor. İki defa değer bulacağım, bunları çarpacağım diyor arkadaşlar. O zaman şimdi şu kuralı okuyalım. Aynı olduğunda ne yapacakmışım? Şimdi iki tablet ışığı yanan sayılar, iki tablette de ışığı yanan sayılar aynı olduğunda o sayının karesini almam gerekiyor. Şimdi ben en fazlaya ulaşmak için arkadaşlar maksimum sayılara ulaşmak istiyorum. Aynı olduğunda karesini alacağım. Farklı olduğunda küçük olan sayıyı tabana, büyük olan sayıyı üst olacak şekilde yazacağım. Üslü ifade şeklinde yazacağım. Tamam, o zaman hemen bakalım. Şimdi aynı olunca maksimum ne olabilir? iki ile iki gelebilir. ikinin karesinden dört olabilir. Eksi üç ile eksi üç gelebilir aynı olarak. Eksi üçün karesinden de dokuz gelebilir. Hangisi en fazla arkadaşlar? O zaman arkadaşlar ilk basıldığında birinci durum arkadaşlar bence eksi üçün karesi maksimumu sorduğu için yani üçün karesi dokuzu alacağım arkadaşlar. Burada pozitif olduğu için direkt bu şekilde yazdım. Birinci durum bu şekilde ben arkadaşlar. Şimdi ikinci duruma bakalım. İkinci basıldığında farklı geldiğini söylüyor. Maksimum ne olabilir? Maksimum ne olabilir? Şimdi büyük sayılara bakalım arkadaşlar. dört var, üç var. Şimdi bunlarla e, bunları düşüneceğim. Mesela dört ile eksi üçün ya da dört ile üçün geldiği durumunda e, küçük olanı tabana yazacağım. Büyük olanı da üste yazacağım. üç üzeri dörtten seksen bir gelir. Burada seksen birden fazla gelebilecek bir cevap var mı mesela arkadaşlar? Göremiyorum. Mesela iki üzeri üç olsa iki üzeri üç sekiz olur ya da dört üzeri iki on altı olur. dört üzeri üç altmış dört e, eksi oluyor tabii. dört üzeri üç altmış dört oluyor. Yani seksen birden daha fazla bir değer çıkmıyor. Bana en fazla dediği için yani bu iki durumu çarpmamı istiyor arkadaşlar. üç üzeri iki çarpı üç üzeri dört, altlar eşit olduğu için üstleri toplarım. üç üzeri altı bulurum arkadaşlar. Bu şekilde yorumlayacaktık bu soruyu da. Evet, geldik güzel bir e, soru arkadaşlar. Diyor ki e, matematik öğretmeni Elif'e yukarıdaki yapboz parçalarını verip ondan üzerlerinde yazılı olan üslü ifadelerin değerleri birbirine eşit olan dört parçayı birleştirerek bir yapboz modeli oluşturmasını istemiştir. Elif'in oluşturması gereken yapboz modeli hangisidir diyor. Her bir e, üslü ifadeyi düzenlemem gerekiyor arkadaşlar. Eksi iki üzeri on iki. Bu zaten iki üzeri on ikidir arkadaşlar. iki üzeri on iki. Hemen bunu üzerine yazalım. iki üzeri on iki şeklinde yazıyorum arkadaşlar. Şuna bakalım. ikinin on ikinci kuvvetinin eksi birinci kuvveti. O da o zaman iki üzeri üstün üstünden eksi on iki. Bunlar farklı çıktı arkadaşlar. Üçüncüsüne geçtim. on altı sayısını iki üzeri dört diye yazabilirim. iki üzeri dört diye yazarım. Bir de üstünde üç var. iki üzeri on iki olur. iki üzeri on iki olur. Eksi mi artı mı arkadaşlar? Parantezin dışında tek kuvvet olduğu için eksi. bir bölü on altı var. bir bölü on altı dediğimiz şey iki üzeri eksi dörttür. O eksi dört ile de üstündeki üçü çarparsam iki üzeri eksi on iki. Artı mı eksi mi arkadaşlar? Parantezin dışında tek kuvvet olduğu için eksi. Şu ana kadar hiçbiri birbiriyle aynı değil arkadaşlar bulduklarımızın. Ve geldik beşinci kısım soru. Eksi dördün altıncı kuvveti. Şimdi bakın dördü iki üzeri iki diye yazarım. iki üzeri iki diye yazarım. Bir de altı ile çarparsam iki üzeri on iki olur arkadaşlar. iki üzeri on iki olur. Parantezin dışında çift kuvvet olduğu için artı. Bakın şuradaki iki üzeri on iki ile buradaki iki üzeri on iki aynı çıktı arkadaşlar. Kırmızı ve pembe renkli bakarsak kırmızı ve pembe. Başka aslında şıklarda bile yok. Şu an cevabı bulduk aslında ama soruya devam edelim arkadaşlar. Eksi sekizin dördüncü kuvveti.
Eksi sekizin dördüncü kuvveti ya da ikinin üçüncü kuvveti diye yazarım. dört de dışarıda iki üzeri on ikidir. Parantezin dışında dört, çift kuvvet olduğu için bu da artı olacak. Bakın moru da yerleştirdik. Gri de yapıp bitirelim o zaman. bir bölü sekizi ne yapacağım arkadaşlar? iki üzeri eksi üç olarak yazacağım. Dışarıda da eksi dört var. Çarparsam iki üzeri yine on iki olur. Parantezin dışındaki çift kuvvetten dolayı artı olur. Gördüğünüz gibi bu şekilde soruyu tamamlamış oldum arkadaşlar. Aslında şu ikisini bulduğum an cevaba ulaşmıştım. Evet arkadaşlar, çok önemsediğim, sınavda çıkabileceğini düşündüğüm sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Bu tarz bir soru çıkabilir. Şimdi bakın arkadaşlar. Diyor ki laboratuvar ortamında boş iki farklı deney tüpünden birinde birine iki üzeri dokuz, diğeri, diğerine de sekiz üzeri dört tane bakteri yerleştiriyor. Bunu hemen iki cinsine çevireceksin. sekizi iki üzeri üç diye yazarsan dışında da dört var, iki üzeri on iki olur. Bir saat sonunda birinci tüpteki bakteri sayısı dört katına, ikinci tüpteki bakteri sayısı sekiz katına çıkıyor. Şimdi arkadaşlar burada hangi tüpte iki üzeri dokuz, hangi tüpte iki üzeri on iki olduğunu söylemediği için iki farklı şekilde inceleyeceksin bu soruyu. Mesela diyeceksin ki birinci tüp, ikinci tüp. Bir de birinci tüp, ikinci tüp. İki farklı şekilde bakacaksın. Nasıl bakacaksın? Diyelim ki birinci tüpte iki üzeri dokuz olsun, ikinci tüpte iki üzeri on iki olsun. Burada da aynı şekilde birinci tüpte bu sefer belki de iki üzeri on iki birinci tüpte, iki üzeri dokuz ikinci tüpte. Yani önce buraya göre çözeceksin, sonra buraya göre çözeceksin. Sonra çözüm hangisini istiyorsa onu alacaksın. Bu soru onun için iki türlü farklı şekilde çözüldüğü için önemli arkadaşlar. Bakalım şimdi koyu yazılan kısma. Bir saat sonunda diyor birinci tüpteki bakteri sayısı, e, bakterinin yarısı, ikinci tüpte bakterilerin dörtte biri alındığına göre diyor. İkinci tüpten alınan bakteri sayısı birinci tüpten alınan bakteri sayısının en az kaç katıdır? Şimdi buraya ulaşabilmem için önce şu dört katı sekiz katları olaylarına bir bakalım. Şimdi diyor ki birinci tüpteki bakteri sayısı dört katına çıkıyormuş. Bunun dört katı arkadaşlar iki üzeri dokuz çarpı dört dediği şey iki üzeri ikidir. Yani ne oluyor arkadaşlar buradan iki üzeri on bir oldu. İkinci tüpteki bakteri sayısı sekiz katına çıkıyor. Yani bu iki üzeri on ikiyi iki üzeri üç ile çarpıyorum. Altlar eşit üstler toplanır kısmından iki üzeri on beş oldu. iki üzeri on beş oldu. Ee, evet bu şekilde oldu. Şimdi e, devam edelim. Bu soru önce burayı da aynı şekilde yapalım. Paralel bir şekilde gidelim buradan arkadaşlar. Mesela bunun diyor ki dört katına çıksın. iki üzeri on iki çarpı iki üzeri ikiden iki üzeri on dört. Burası da iki üzeri dokuz çarpı sekiz katına çıkacaktı. iki üzeri üç. Buradan da cevap iki üzeri on iki gelir. Şimdi devam ediyorum. Bu kısım tamamen bitti. Bir saatin sonunda birinci tüpteki bakterilerin yarısı. Yarısı dediğim şey ikiye bölmem lazım. Hemen ikiye bölüyorum arkadaşlar. ikiye bölelim. iki üzeri on biri ikiye bölüyorum. Şurada bölüyorum arkadaşlar. iki üzeri on bir bölü iki üzeri bir yani. biri yukarı çıkardığım zaman eksi bir olarak iki üzeri, yani şuraya eksi bir olarak geldi. iki üzeri on. Burada iki üzeri on var.
İkinci tüpteki bakterilerin dörtte biri, yani dörde böl diyor. Bunu da dörde bölüyorum. iki üzeri on beşi dörde bölüyorum. İşte iki üzeri ikiye bölüyorum. ikiyi yukarı çıkardım arkadaşlar eksi iki olarak. Ne oldu? iki üzeri on üç oldu. Burası tamam. Bu, bu kadar bakterileri almışım ben. iki üzeri on buradan almışım. iki üzeri on üç buradan almışım. Aynı şeyi buraya yapıyorum. Birinci tüpü ikiye bölüyorum. iki üzeri on dört bölü iki üzeri bir. Buradan ne çıktı arkadaşlar? iki üzeri on üç cepte. Burayı da e, dörtte biri diyordu. iki üzeri on iki bölü iki üzeri ikiden iki üzeri on. Şimdi diyor ki bana ikinci tüpten alınan bakteri sayısı, evet işte burası ya da burası. Birinci tüpten alınan bakteri sayısının en az kaç katıdır? En az kaç katıdır kısmı çok önemli. Şimdi bakın arkadaşlar, iki üzeri onun kaç katı? Çarpı iki üzeri üç katı arkadaşlar. iki üzeri üç ile çarparsam iki üzeri on üç elde ederim. iki üzeri onun iki üzeri üç katı, yani sekiz katı. Burası şıklarda yok. sekiz katı. Şurası kaç katı arkadaşlar? iki üzeri, bak şuraya alıyorum. iki üzeri on üç çarpı bir şey eşittir iki üzeri on. Kaç katı arkadaşlar? iki üzeri eksi üç katı. iki üzeri eksi üç katı. iki üzeri eksi üç katı. Yani bir bölü sekiz katı çıktı arkadaşlar. İki şekilde çözüyorsun. Ee, bulduğun cevapları topladı çarptı diyebilirdi. Onun için iki farklı şekilde çözdüm. Buradan e, en az bir bölü sekiz katı çıktı arkadaşlar. Ve geldik L G S'de çıkmış bir soruya bakalım. Bakın L G S bu kadar basit bir soru çıkmış arkadaşlar. iki bin on sekiz L G S'de çıkan soruyu görüyoruz şu an karşımızda. Diyor ki ifadesinin değeri diyor binden büyüktür. Binden büyüktür. Buna göre A'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diyor. Şıklardan deneyebilirsin. En küçük dediğim beşten başlayabilirsin. Burası beş olsaydı diye diyebilirsin mesela. Mesela burası beş olsaydı diyebilirsin. Şimdi binden büyüktür diyor. Eğer bu ifade çarpı on üzeri beş gibi olsaydı, gibi olsaydı. Bu on üzeri beş demek beş tane sıfır yerleştir demek. Ya da önce bir virgüllü ifade ise bu virgülü beş basamak sağa kaydır demektir. beş basamak sağa kaydırıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Yani sayı ne oldu arkadaşlar? on üç. binden büyük değil. Elendi. altı olsaydı, altı olsaydı sıfır virgül sıfır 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 on üç çarpı on üzeri altı olsaydı altı basamak altı tane sıfır yerleştir ya da virgülü altı basamak sağa kaydır demek bu. bir, iki, üç, dört, beş basamak kaydırdıktan sonra virgül kaydıracak yer kalmadı, artık sıfır koyuyorum. Elim bir tane sıfır kaldı. yüz otuz oldu. Hala binden büyük değil. yediyi yazıyorum arkadaşlar. sıfır virgül sıfır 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 on üç çarpı on üzeri yedi. Zaten cevap göründü ama bakalım. yedi tane sıfır. Önce yedi, beş tane basamak kaydırıyorum. üç, dört, beş. beş tane virgül kaydırdım. Geri kalan iki tanesini sıfır olarak yazıyorum arkadaşlar. bin üç yüz oldu. binden büyük olan en az diyordu. En az yedi çıktı arkadaşlar görüldüğü gibi. Evet arkadaşlar, yeni soru çözümlerimiz bu kadardı bugünlük. Ee, yine yeni nesil soru çözümümüz gelecek üslü ifadelerle ve konuyu tamamen bitirmiş olacağız. Ee, herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kolay gelsin arkadaşlar.